Değerli basın mensupları, SADAT, Türk Ticaret Kanunu'na tabi olarak faaliyetlerini sürdüren ticari bir şirkettir. SADAT kurulduğu tarihten bu yana pek çok defa maksatlı iftiralarla şaibe oluşturma çabalarıyla karşı karşıya kalmış, fakat çoğunlukla tartışmanın tarafı olmaktan kaçınarak ticari faaliyetlerine odaklanmıştır. SADAT ne paramiliter bir ordudur ne de milis gücü yetiştirir. SADAT'ın çatışma bölgelerinde herhangi bir faaliyeti de bulunmamaktadır. Suriye İç Savaşı'yla ya da Suriye'den Türkiye'ye iltica eden sığınmacılarla hiçbir ilgisi yoktur. Hakkımızda yapılan mesnetsiz iddialarla ilgili kamuoyuna defalarca açıklamalarda bulunduk. İnternet sitemizde ve sosyal medya hesaplarımızda şeffaflıkla yer alan tüm açıklamalarımıza rağmen internet köşelerinde çapulsuz ve okyanus ötesinden talimat alarak yayınlanan mesnetsiz ve provokatif iddialara Ana Muhalefet Partisi liderinin sahiplenmesini manidar bulmaktayız. SADAT'ın yaklaşan genel seçimlerle ilişkilendirilmesi ise seçim güvenliğine gölge düşürme gayretinden ibarettir. Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanlığı koltuğunda oturan şahıs bir ticari şirketi kamuoyu nezdinde hedef göstermiş ve terörle yaftalamıştır. Bu açıkça ortaya koymaktadır ki ana muhalefet lideri en temel evrensel hukuk ilkelerinden nasibini almamıştır. Ana muhalefet lideri karşısına aldığı yapının bir siyasi parti değil, bir ticari şirket olduğunun da farkında değildir. Bir şirket ve yöneticileri ana muhalefet lideri tarafından saldırıların hedefi haline getirilmiştir. Kendisinin bundan sonra da başka bir vatandaşı veya şirketi de en ufak bir dayanağı olmaksızın hedef haline getirmeyeceğinin garantisi var mıdır? Kılıçdaroğlu toplumun kalabalık bir kesimini siyaseten temsil ettiğinin ve bu kesimi toplumun başka bir kesimine karşı kışkırttığının farkında mıdır?
Oturmakta uzakta kalmak. Sadat Efendi.
Ana muhalefet lideri siyasi menfaatleri için herhangi bir özel şirkete veya kişiye iftira atmaktan çekinmeyeceğini açık bir şekilde ortaya koymuştur. Hiçbir Türk vatandaşının evi veya iş yeri ana muhalefet partisi liderinin taşkınlık yaparak zorla girebileceği yerler değildir.
Şirketimize gerçekleştirilen saldırılara karşı bugüne dek avukatlarımız tarafından hukuki süreç kararlılıkla yürütülmekte ve bundan sonra da kararlılıkla yürütülecektir. Bu çalışmalarla ilgili bilgi vermesini hukuk müşavirimizden rica ediyorum. Buyurun.
Değerli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve beraberindeki heyetin müvekkilimiz SADAT Uluslararası Savunma Danışmanlık e, Anonim Şirketi'nin bu basın toplantısını düzenlediğimiz e, merkezine gerçekleştirdiği baskını, hukuksuz baskını hayretle öğrendik. Bir ticari şirketin bir siyasi parti lideri ve milletvekilleri tarafından basılması Türk siyasi tarihine kara bir leke olarak geçmiştir. Müvekkilimiz adına hukuki girişimlerimizin yoğunlaştığı bu süreçte saldırının gerçekleşmesi manidardır. Bu saldırılar müvekkilimiz lehine açılan derdest dava ve soruşturmaları, soruşturmaları etkilemeyi amaçlamakta ve aynı zamanda müvekkil şirketi saldırıların hedefi haline getirmektedir. Bir ana muhalefet partisi liderinin yargı üzerindeki kamuoyu baskısı, yargı üzerinde kamuoyu baskısı oluşturmayı hedefleyen bir saldırıyı gerçekleştirmesi hazin bir durumdur. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun müvekkil şirket yetkililerine yönelik gerçekleştirdiği herhangi bir suç duyurusu bulunmamaktadır. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi tarafından genel başkanlarının iddialarını destekler herhangi bir delil de kamuoyuyla paylaşılmamıştır. Madem ki C H P Genel Başkanı'nın böyle bir iddiası vardır, o halde bu iddiasını ispat yükü kendi sırtına, kendilerinin sırtına yüklenmiştir. Saldırıya en önemli kısım şudur ki, saldırıya e, maruz kalan müvekkil şirket merkezi bir iş yeridir. Bir çalışma ofisidir. Dolayısıyla bu saldırı Türk Ceza Kanunu yüz on altıncı maddesinin yüz on altıncı maddesi kapsamında iş yeri dokunulmazlığının ihlali suçunu oluşturmaktadır. Ayrıca müvekkil şirket, iş yeri önünde yapılan basın açıklaması T C K iki yüz on altı kapsamında suç teşkil etmektedir. Tüm bu hukuka aykırı eylemler sebebiyle tarafımızca Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulacak ve hukuk mahkemelerinde tazminat davası açılacaktır. Her ne kadar karalama kampanyalarına yönelik yargı nezdinde hukuki mücadele verilmekteyse de organize karalamalara Türkiye'nin en köklü partilerinden birinin genel başkanının şahsen dahil olmasından ötürü müvekkilimiz adına başlattığımız yargı süreçlerinin manipüle edilmesinden ve yargının bas-, baskı altına girmesinden duyduğumuz endişe sebebiyle bu basın açıklamasını yapma gereği duyduk.
İleri demokrasilerde bir ana muhalefet liderinin ticari bir şirketin iş yerine zorla girmeye çalıştığı görülmez. Bu saldırı her ne sebeple gerçekleştirildi anlamak mümkün değil. Lakin uluslararası hukuk otoriteleri ve hukuk çevreleri tarafından şu şekilde yorumlanacaktır. Türkiye'de ana muhalefet partisi lideri kanunlara uygun olarak kurulmuş ve şeffaf bir şekilde denetlenen bir ticari şirketin ofisine, iş yerine zorla girmeye çalışmış ve hiçbir delile, altını çizerek söylüyorum sayın basın mensupları, hiçbir delile dayanmaksızın bu şirketi terörle yaftalayarak kamuoyu nezdinde hedef göstermiştir. Teşekkür ederim.
Efendim bir sorunuz olabilir mi?
Buyurun.
Ee, Sayın Kılıçdaroğlu e, buraya gelmeden önce sizle bir irtibat oldu mu? Dernekle görüşmek veya randevu almak anlamında bir irtibat kurmak istedi mi size? Direkt yoksa direkt mi buraya geldi?
Öncelikle şunu belirteyim. Burası bir dernek değil, ticari bir şirketiz biz. E, şirketimizden böyle bir talepleri bulunmadı. Yani e, herhangi bir randevu talebi, herhangi bir arama gerçekleştirilmedi. E, şirketimiz e, çalışma saatleri, mesai saatleri içindeyken birden buraya gelmişler. E, nezaket dışı bir şekilde içeriye girmeye çalışmışlar. E, ve e, bunu da herhangi bir randevu almadan gerçekleştirmişler.
Son olarak bir de Canan Kaftancıoğlu ile ilgili bir mahkeme kararı var biliyorsunuz.
Evet.
Acaba bir gündem değiştirme operasyonu de- denilebilir mi efendim?
Olabilir, takdirlerinize bırakıyorum ama yani bunu bir yerlerden bir düğmeye basıldığı kanaatindeyiz.
Peki iddialarını e, söylerken herhangi bir delil, bir fotoğraf, bir belge gösterdi mi?
Şimdi bakın, biz iki bin on iki yılında kurulmuş bir şirketiz. Şirketimizle ilgili çeşitli sosyal medya mecralarında bu tür iddialar yer alıyor. Bugüne kadar hiçbirisi iddialarını belgelendirmedi ve delillendirmedi. Yani on senedir iddialarda bulunuyorlar. Eğer bir iddia varsa on senede mutlaka ispatlanması gerekirdi. Bir delillendirilmesi gerekirdi. Yani delillerin gizliliği diye bir şey olamaz. on sene boyunca ortaya çıkmaması mümkün değil. E, şimdiye kadar olduğu gibi bunda da Kılıçdaroğlu herhangi bir şekilde delillendirememiştir. Delillendiremez. Yok çünkü böyle bir şey. Biz ticari bir şirketiz. Ticari faaliyet yürütüyoruz biz sadece. Dolayısıyla böyle bir şey mümkün değil.
Ee, Kılıçdaroğlu'nun buraya gelmesiyle alakalı bir hukuki süreç başlatılacak mı? Çünkü avukatların da e, bir basın açıklaması vardı. T C K'nın bilmem kaç sayılı kanuna göre bir suçtur. Herhangi bir suç duyurusu bulunacak mısınız?
Mutlaka hem suç duyurusunda bulunacağız, hem hukuki çalışmalarımızı yürüteceğiz, hem de tazminat davası da açacağız kendisine karşı. Teşekkür ediyorum.
Bir fotoğraf, bir fotoğraf alabilir miyiz?
Geldi. Tabii.
Şeyleri alabilir miyim ya?
Mikrofonu.